Kazılarda elde edilen fosillerin tümü canlıların hiçbir evrimsel ataya sahip olmadan tarihin her döneminde mükemmel ve kusursuz bir biçimde yaratıldıklarını gözler önüne sermiştir. Yaklaşık 600 milyon yıllık Kambriyen devri katmanlarında bulunan fosiller pek çok kompleks canlı türünün yeryüzünde hiçbir ataya sahip olmadan bir anda belirdiklerini, diğer bir deyimle yaratıldıklarını bir kez daha ispatlamıştır. Fosil kayıtları canlılığın kökenini anlamak için yeterince zengindir ve bizlere şu gerçeği göstermektedir. Canlılar tarihin hiçbir döneminde ilkelden gelişmişe doğru bir süreç yaşamamışlardır. Tam aksine bugünkü aynı kompleks yapı ve özellikleriyle yeryüzünde bir anda ortaya çıkmışlardır. 150 yılı aşkın bir süredir teorilerine kendilerince kanıt bulabilmek umuduyla yeryüzünün bütün katmanlarını altüst eden evrimciler, teorilerinin geçersiz olduğunu, yaratılışınsa tartışılmaz bir gerçek olduğunu gözler önüne seren kanıtları kendi elleriyle çıkarmışlardır.